Merhaba değerli arkadaşlar, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup oynatma listelerimize bakarsanız bizleri de büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Çalışmamız 5. sınıf veya 4. sınıf basamak tahmini arkadaşlar. Bölmede basamak tahmini bölmenin olmazsa olmazıdır. Hata yapma ihtimalimiz yüksek olur arkadaşlar. Bunun için basamak tahminini göstermeye çalışacağız. Ben iki yöntem kullanacağım arkadaşlar. Birincisi klasik bildiğimiz yöntem. Şu sayıları karşılaştırma. İkincisi de daha değişik bir yöntem. Onları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, cevapları yapmayacağım. Çünkü biraz uzun olur eğer cevapları da yaparsak. Onun için sadece cevabını en sonunda yazacağım arkadaşlar. Evet, birinci yöntemimiz şu arkadaşlar. Birinci yöntem diyelim. Birinci yöntem. Evet, şu 3 basamaklı sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölerken arkadaşlar, bu bir basamaklı olduğu için, yani bir tane basamaktan oluştuğu için şu ilk sayıyla karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, burada 3 2'den büyük olduğu için bu 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. Evet. Öyle bir yöntem. 3 2'den büyük olursa 3 basamaklı. 3 buraya eşit olsaydı gene 3 basamaklı. Yalnız 3 şuradan küçük olsaydı o zaman 2 basamaklı çıkardı arkadaşlar. Şöyle diyelim. 3 basamaklı. Bu birinci yolumuz. Şöyle kısaltayım. İkinci yolumuz, bu biraz anlaşılması zor ama öğrendikten sonra garanti bir yöntem arkadaşlar. Hiç hata vermiyor. Burada şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Şu 346 değil de 2 ile başlayan bir sayı olsaydı. Sıfırlı bir sayı. Bunlar nelerdir? Ya 2'dir, ya 200'dür, ya da 2000'dir. Şöyle 20 de diyebiliriz arkadaşlar. 2 ile yazayım şuraya. Ya 2, ya 20, ya 200 ya da 2000. Evet, bunlardan biridir arkadaşlar. Ama bize lazım olan şu 346'dan hemen küçük olan. 346'dan hemen küçük olan şu arkadaşlar. Evet, bize lazım olan bu. Şu, bu büyük zaten. Bu daha daha küçük, bu daha daha küçük. Hemen küçük olan, yani bir küçük olan şu. Şimdi soruyorum. Şu 346 değil de 200 olsaydı 2'ye bölseydim. Yani 200 olsaydı 2'ye bölseydim ne çıkardı arkadaşlar? 100 çıkardı. Evet, şöyle bir bakalım.
Dolayısıyla 103 basamaklı olduğu için bunun cevabı da 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. 3 basamaklı. Evet. Daha kısa bir yoldan anlatayım. Şu 346 değil de 2 ile başlayan 346'dan daha küçük, bir küçük sıfırlı bir sayı. Yani 200 olsaydı 2'ye bölseydim 100 çıkardı. Şu 346 da 200'den büyük olduğu için bizim cevabımız da 100'den büyük çıkacak. Yani 3 basamaklı çıkacak. Ha 2000 olsaydı 2'ye bölseydim 1000 çıkardı arkadaşlar. 2000 olmadığına göre, 2000'den küçük olduğuna göre 4 basamaklı çıkma ihtimali yok. Evet arkadaşlar, cevabımızı da ne yapalım? Yazalım. 173'ü yazalım değerli arkadaşlar. Evet. Burada da arkadaşlar dikkat ederseniz yine 3 basamaklı sayıyı bir basamaklı bir sayıya ama ilk rakam bölen sayıya eşit. Öyle seçtik arkadaşlar. Eğer eşit ise gene 3 basamaklı arkadaşlar. 8 8'e eşit olduğu zaman birinci yolum yine 8 8'e eşit olduğu için bu 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. Eşit veya büyük olursa şu baştaki rakam aynı basamakta çıkıyor. Küçük olursa bir eksiği basamakta çıkıyor arkadaşlar. 3 basamaklı. Evet. İkinci yolum ise şu 856 değil de 8 ile başlayan 856'dan bir küçük sıfırlı bir sayı. Yani 800 olsaydı 8'e bölseydim ne çıkardı arkadaşlar? 100 çıkardı. Dolayısıyla bunun cevabı 100 ve 1000 arasında çıkacak arkadaşlar. 8000 olsaydı 8'e bölseydim 1000 çıkardı ama 8000 olmadığı için dolayısıyla 100'den daha büyük bir sayı çıkacak arkadaşlar. Yani 3 basamaklı. Şöyle yazalım. 3 basamaklı. Bölmeyi yapmadan cevabını yazacağım arkadaşlar. 107 olarak yazıyorum. 3 basamaklı. Daha önceden yapıp bulduğum için arkadaşlar. Tabi buradan da hemen yazabiliriz ama evet, böylelikle basamak tahmininin iki yolunu burada da göstermiş olduk arkadaşlar. Gelelim bir diğerine.
Değerli arkadaşlar, burada da şöyle bir sayı seçtik. Şunun en büyük basamağı, yani ilk gördüğümüz yüzler basamağındaki rakam bölenden küçük. İşte böyle küçük ise arkadaşlar iki basamaklı çıkacak. Birinci tahmin. Yani şu 6 8'den küçük olduğu için şununla aynı basamakta değil de sayıyla ondan bir düşük. Yani iki basamaklı çıkacak. 2 basamaklı çıkacak. İkinci yolum. Orada da arkadaşlar bu 640 değil de 8 ile başlayan sıfırlı bir sayı ama 640'tan küçük olacak. Küçük olan ne var? 8 ile 80 var. Ama bir küçüğünü alıyoruz biz. Yani 80'i alacağız. Şu 648, 640 değil de 80 olsaydı 8'e bölseydim ne çıkardı arkadaşlar? 10 çıkardı. 800 olsaydı 8'e bölseydim 100 çıkardı. Dolayısıyla 640 80 ile 800 arasında olduğu için cevap da 10 ile 100 arasında çıkar arkadaşlar. Yani 2 basamaklı. Şunu bir daha izah edeyim. Bu 640 değil de 640'tan küçük 8 ile başlayan sıfırlı bir sayı. Yani 80. Ama bir küçük olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. 80 olsaydı 8'e bölseydim 10 çıkardı. Bu kadar arkadaşlar. 12 basamaklı olduğu için 10'dan daha büyük çıkacak bu. Dolayısıyla 2 basamaklı çıkacak. Cevabını da yazalım arkadaşlar. Bunun cevabı 80. Evet. Yani 2 basamaklı. Gelelim şuna arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, diğer bir sayımızda da 379'u 16'ya bölüyoruz. Basamak tahmini yapacağız arkadaşlar. Bu kere iki basamaklı bir sayıya bölerken basamak tahmini yapıyoruz arkadaşlar. O zaman şu ikisini, şu 37 ile 16'yı kıyaslayalım arkadaşlar. 37 16'dan büyük olduğu için şunu bir birim kabul ediyoruz. Bunu da bir birim. Yani şurası bir birim, şurası bir birim, iki birim. İki basamaklı çıkacak arkadaşlar. Eğer 30 şuradaki sayı 16'dan küçük olsaydı bir basamaklı çıkacaktı. 16'ya eşit olsaydı yine iki basamaklı çıkacaktı arkadaşlar. Eşit veya büyük olursa iki basamaklı, küçük olursa bir basamaklı arkadaşlar. 37 16'dan büyük olduğu için birinci yolum iki basamaklı arkadaşlar. 2 basamaklı.
İkinci yoluma geleyim arkadaşlar. Bunda da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Bu 379 değil de 16 ile başlayan 379'dan bir küçük sıfırlı bir sayı. Yani 160. Bir 16 var, bir de 160 var arkadaşlar. Ama 16 2 küçük olduğu için 160 alıyoruz. 160 olsaydı da 16'ya bölseydim, yani 160 bölü 16 eşittir 10 çıkardı arkadaşlar. Yani dolayısıyla 2 basamaklı çıkacak. Yani şu 10 kaç basamaklıysa o kadar. 2 basamaklı. 3 basamaklı çıkabilmesi için arkadaşlar şu sayının 1600 olması gerekiyor. Yani 1600'den daha büyük. En az 1600 olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz iki basamaklı olduğunu tespit ettik. Cevabımızı da daha önceden yapmıştım. 23 iki basamaklı olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, geçelim diğer bir çalışmamıza arkadaşlar. Burada da yine 3 basamaklı bir sayının 2 basamaklı bir sayıya bölümünü görüyoruz. Şu iki basamaklı olduğu için buradan da iki basamak alıyorum arkadaşlar. 65 65'e eşit olduğu için bu bir birim, bir birim de bu iki basamaklı çıkacak arkadaşlar. Birinci yol 2 basamaklı. 2 basamaklı çıkacak. Şöyle kısaltalım. İkinci yolumu yapayım arkadaşlar. İkinci yolda da şu 656 değil de 650 olsaydı arkadaşlar. Yani 656'dan küçük, sonra 0 kurduğumuz bir sayı. 650 ya da 65. 65 çok küçük olduğu için onu saymıyoruz. 650. 650 olsaydı 65'e bölseydim 10 çıkardı arkadaşlar. Bunun cevabı en az 10 çıkacak. Yani iki basamaklı çıkacak arkadaşlar. 3 basamaklı çıkabilmesi için şu sayının 65 ile başlayan yani 6500 olması gerekiyordu değerli arkadaşlar. Peki cevabımız ne arkadaşlar? 10 ama kalanı da var. Onu unutmayalım arkadaşlar. Kalanımız da var bunda. Ama cevabımız 10 ile 11 arasında diyelim arkadaşlar. En az 10. Evet, bunun da basamak sayı tahminini böylelikle yapmış olduk arkadaşlar. Gelelim şuna değerli arkadaşlar. Yine 3 basamaklı bir sayıyı 2 basamaklı bir sayıya bölüyoruz ama bu kere şu 2 basamaklı olduğu için buradan da 2 basamağını alıyorum. 90 91'den küçük. O zaman arkadaşlar bu bir basamaklı çıkacak. Evet. Birinci yolum bir basamaklı.
Zaten en fazla 2 basamaklı çıkıyor arkadaşlar. 3 basamaklı sayıları 2 basamaklı sayılara böldüğümüz zaman ya 2 basamaklı çıkacak ya 1 basamaklı. Eğer şu ikisi şundan büyük veya eşitse 2 basamaklı, küçükse 1 basamaklı arkadaşlar. 1 basamaklı çıkacak. Çıkacak. Evet, şimdi bir de ikinci yolumuza bakalım arkadaşlar. İkinci yolumda da şu 907 değil de 91 ile başlayan 907'den daha küçük bir sayı, sıfırlı bir sayı ya da 91'in kendisi olsaydı. Daha küçük sıfırlı bir sayı olmadığı için 91'i alıyoruz arkadaşlar. 91'i 91'e bölersem 1 çıkar. Dolayısıyla bir basamaklı arkadaşlar. İki basamaklı çıkabilmesi için arkadaşlar bu en az 910 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 910 olsaydı bir kere iki basamaklı çıkardı. Evet, cevabımızı da yazalım. Cevabımız 9 ama kalanımız da var arkadaşlar. Evet, bunu da böyle bilelim. Uzun uzun olmasın diye bölmeleri yapmıyorum arkadaşlar. Sadece cevabını yazıyorum. Kaç basamaklı olduğunu tahmin etmek için. Evet. Geliyorum arkadaşlar buna. Şimdi de 4 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölerken nasıl stratejiler uygulayacağız ona bakalım. Birinci yolumuz şu bir basamaklı olduğu için bölen, şuradan da en baştan en büyük basamağın altını çiziyorum arkadaşlar. Bu buna eşit ya da büyük olursa 4 basamaklı, şu bölenden küçük olursa o zaman 3 basamaklı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Yani şu 4, 4'e eşit olduğu için burada 4 basamaklı çıkacak arkadaşlar. 4 basamaklı. Aynen 3 basamaklı sayıları bir basamaklı sayılara böldüğümüz gibi arkadaşlar. Evet, şu 5 olsaydı da yine 4 basamaklı çıkacaktı ama şu 4 değil de 2 olsaydı bu kere 3 basamaklı çıkacaktı arkadaşlar. Yolumuz bu. İkinci yolumda da arkadaşlar şu 4016 değil de 4 ile başlayan 4016'dan bir küçük sıfırlı bir sayı, yani 4000 olsaydı. 4'e bölseydim 1000 çıkardı arkadaşlar. O zaman benim cevabım 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı. 5 basamaklı çıkabilmesi için şunun 40.000 olması lazım arkadaşlar.
Evet, bunu da böylelikle yapmış olduk. Ha, cevabımı da yazayım arkadaşlar. Hep unutuyorum. Burada cevabımız da arkadaşlar 1004. Evet, cevabımız da 1004. Böylelikle 4 basamaklı olduğunu da görmüş oluyoruz. Evet, gelelim şuna arkadaşlar. 3585'i 5'e bölmeye. Şimdi burada da yine bir basamaklı olduğu için bölen hemen en baştan birinin sayının altını çiziyorum arkadaşlar. 3 5'ten küçük olduğu için bu 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. Eğer büyük olsaydı 4 basamaklı ya da eşit olsaydı 4 basamaklı çıkardı. Birinci yol arkadaşlar 3 basamaklı. Yani sayıları karşılaştır. Basamaklı. Evet. İkinci yoluma geldim. Şu 3585 değil de 5 ile başlayan 3585'ten bir küçük sıfırlı bir sayı. Yani 500 olsaydı. 5'e bölseydim. Ne çıkardı arkadaşlar? 100 çıkardı. O zaman 1, 2, 3 cevabım 3 basamaklı çıkacak. Yani 100 ile 1000 arasında diyelim arkadaşlar cevaba. Evet. 1000 çıkması için de şunun 5000 olması lazım arkadaşlar. 5000'i 5'e bölersem 1000. Evet. Dolayısıyla 3 basamaklı çıkacak. Evet. Şimdi de cevabımı yazayım arkadaşlar. 717. Cevabım da bu. Dolayısıyla 3 basamaklı değerli arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar diğer bir soruma. Yine 4 basamaklı bir sayının bir basamaklı bir sayıya bölümünde basamak tahminine devam ediyoruz. Şu bir basamaklı olduğu için buradan da bir tanesinin altını çiziyorum arkadaşlar. En baştakinin. 7 3'ten büyük olduğu için bu 4 basamaklı çıkacak. Eğer küçük olsaydı arkadaşlar 3 basamaklı eşit olsaydı, yani burası 3 olsaydı gene 4 basamaklı çıkardı. Birinci yol 4 basamaklı. Basamaklı. Evet. Geliyorum ikinci yola arkadaşlar. İkinci yol. İkinci yolumuz şöyle arkadaşlar. Şu 7749 değil de 3 ile başlayan 7749'dan bir küçük sıfırlı bir sayı. Yani 3000 olsaydı.
3'e bölseydim ne çıkardı arkadaşlar? 1000 çıkardı. Evet, dolayısıyla benim cevabım 1, 2, 3, 4 basamak. 4 basamaklı. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Ama cevabımızı da ne yapalım? Yazalım. 2583 arkadaşlar. Evet, cevabımız da bu. Gelelim. Şimdi de arkadaşlar 4 basamaklı bir sayıyı 2 basamaklı bir sayıya bölerken basamak tahminini nasıl yapıyoruz? Geldik buna arkadaşlar. Evet, şu iki basamaklı birinci yolumu yapıyorum. Birinci yol yine. Şu bölenim iki basamaklı olduğu için buradan da iki basamağın altını çiziyorum arkadaşlar. Evet, böyle başlayacağım. Şu 97 48'den büyük olduğu için bu 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. Evet. 97 48'den küçük olsaydı 2 basamaklı çıkardı. 97'nin olduğu yerdeki sayı 48'e eşit olsaydı gene 3 basamaklı çıkardı arkadaşlar. 3 basamaklı. Şunu 1 kabul ediyorum. 1, 2, 3. 3 basamaklı. 3 basamaklı çıkacak arkadaşlar. Basamaklı çıkar diyelim. İkinci yolum ise şu 9734 değil de 48 ile başlayan bundan bir küçük, yani 4800 olsaydı arkadaşlar. 48'e bölseydim kaç çıkardı? 100 çıkardı arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 2, 3 basamaklı çıkacak. 3 basamaklı çıkacak. Ha, 4 basamaklı çıkabilmesi için şunun en az 48.000 olması gerekiyor arkadaşlar ki 48'e böldüğüm zaman en az 1000 çıksın. Cevabını bir yazalım arkadaşlar. Evet, bunun cevabı da 202 arkadaşlar. Tamam, bunu yerine koyalım. Gelelim arkadaşlar diğer sorumuza. Burada da 7979'u 79'a bölüyoruz arkadaşlar. Şu iki basamaklı olduğu için birinci yolum. Şunun da başından iki basamak çiziyoruz arkadaşlar. 79 79'a eşit olduğu için 1, 2, 3, şunu 1 kabul ediyorum. 1, 2, 3 basamaklı çıkacak. 3 basamaklı Evet, geldik arkadaşlar ikinci yolumuza. İkinci yolumda da arkadaşlar şu 7979 değil de 79 ile başlayan bundan daha küçük sıfırlı bir sayı ama bir küçük. Yani 7900 olsaydı. Evet, 79'a bölseydim. Ne çıkardı? 100 çıkardı arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 2, 3 basamaklı çıkacak. 3 basamaklı. 4 basamaklı çıkabilmesi için şunun en az 79.000 olması lazım ki 79'a bölünce 4 basamaklı çıksın arkadaşlar. Cevabını da yazalım arkadaşlar. Bunun cevabı da 101. Evet, şöyle görelim. Gelelim son kağıdımıza arkadaşlar. Son kağıdımızda da 2356'yı 14'e bölüyoruz. Şöyle bunu bir değiştireyim olmazsa arkadaşlar. Bu son kağıdımızda da arkadaşlar 2356'yı 34'e böleceğiz. 14 yazmıştım ama 34'te değiştirdim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, hemen şu 34 iki basamaklı olduğu için şuradan iki basamağın altını çizdim. 23 34'ten küçük olduğu için arkadaşlar bu artık iki basamaklı çıkacak. Evet, birinci yol iki basamaklı çıkar. İkinci yoruma geleyim arkadaşlar. İkinci yorumda da şu 2356 değil de 34 ile başlayan 2356'dan daha küçük sıfırlı bir sayı. Ama bir küçük olacak arkadaşlar. O da 340. 340 olsaydı 34'e bölseydim ne çıkardı arkadaşlar? 10 çıkardı. Eğer bundan 3 basamaklı çıkabilmesi için de arkadaşlar bunun 2356 değil de 3400 olması lazım. Evet. 3400 olsaydı onu da yazalım madem. 34'e bölseydim 100 çıkardı. Dolayısıyla arkadaşlar şu 2356 340 ile 3400 arasında olduğu için cevabımız da 10 ile 100 arasında, yani 2 basamaklı. 2 basamaklı çıkacak. Evet. Bunun cevabı da arkadaşlar 69 ama kalanı da var. O önemli değil. Dolayısıyla iki basamaklı olduğunu da gördük. Değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber basamak tahmini yapma, bölme işleminde olmazsa olmazı basamak tahmini yapma çalışması yaptık. Çalışmamızı iyi izlerseniz arkadaşlar, bir de benzer bir çalışma yaparsanız öğrenmeniz kolay olur.
Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize ve videolarımıza göz atmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.